Kubilay'cığım canım tamam 30 kolim alayım da ne göndereceksin promosyon olarak? Oğlum geçen gün dört tane dandik bardak göndermişsin. Gönder 15 tane şat bardağı. Hadi lan yerim sınırlı sayısını gönder 15 tane. Cahil Hanım'a bak ya. Tehdit mesajı atıyor bize. Ulan sen kimsin? Cesaret apı yutmuş galiba. Kim? Adamım var ya aklını alırım aklını. Özgür Bey bana bir yol ver. Onları var ya tokat derisi yaparım tokat. Sen dur sen dur sen karışma. Dur dur hat var galiba dur ben seni sonra ararım. Alo. Buyurun. Şahali yani orada mı Şahali? Şahali Hanım yok. Sen kimsin? Sen kimsin? Ben Özgür. Ben de Mertay. Memnun oldum. Ha, yanlış oldu galiba. Pardon. Yok kardeşim yok. Yanlış numara değil. Şahali Hanım galiba telefonunu bana yönlendirmiş. Ha buyur bir huzur edin. Mevzunun kahramanı sensin kardeşim. Sen konuş. Hadi buyur. Aslanım. Siz bana bir sıkıntı vermeye mi çalışıyorsunuz ha? Bak o şahiliye söyle, daha benim gibi bir delikanlı görmemiş, onu var ya çok fena bozarım bak, çok fena bozarım. Alo, alo dinliyorum sizi. Üzgünüm. Allah aşkına bana da verin. Allah, ne yapacağım ya? Ne olur? Ya siz neredesiniz? Siz yerinizi söyleyin bana. Ben geleceğim ya ha, neredesiniz siz? Ha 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 ha. Alo, alo. Kapandı. Abi. Abi bak sen bana imkan vermiyorsun. Dayımın çocukları cinayetten yeni çıktılar. Bak onlara etek giydirmezsen namusun olmuşsun çabasız evladıyım. Bak abi onların kulaklarının dibineğini ineceksin. Çat çat iki tane mi sıkacaksın. Patates sıçarlar patates. Benim dayımın çocukları var ya. Mermiye kafa atıyorlar. Allah belanı versin senin be. Alo. Sana demedim birader. Bir kaza oldu da ben sana sonra döneceğim. Döneceğim bir dakika.